Uzaktan çalışma ve dijital göçebelik eşi benzeri görülmemiş bir esneklik ve özgürlük sunarak yaşama ve çalışma şeklimizi dönüştürdü. İster evden, ister ortak çalışma alanından veya birkaç ayda bir yeni bir şehirden çalışıyor olun, bu trendler çalışma ortamınızı yaşam tarzınıza göre uyarlamanıza olanak tanır. Bu videoda uzaktan çalışma ve dijital göçebeliğin kentsel yaşamı nasıl yeniden şekillendirdiğini inceleyeceğiz ve dijital bir dünyada üretken, bağlantılı ve dengeli kalmak için ipuçları vereceğiz. Uzaktan çalışma, daha fazla esneklik, her yerden çalışabilme ve günlük işe gidip gelme zorunluluğunun ortadan kalkması gibi birçok avantaj sunmaktadır. Bununla birlikte evde dikkat dağıtıcı unsurları yönetmek, iş-yaşam dengesini korumak ve izolasyon duygularıyla başa çıkmak gibi zorlukları da beraberinde getirir. Bu artıları ve eksileri anlamak, uzaktan çalışmayı hayatınızın sürdürülebilir ve tatmin edici bir parçası haline getirmenin anahtarıdır. Verimli bir çalışma ortamı yaratmak, uzaktan çalışmanın başarısı için çok önemlidir. Evde özel bir çalışma alanı oluşturarak işe başlayın. İyi aydınlatılmış, ergonomik mobilyalar ve dikkat dağıtıcı unsurların en az olduğu sessiz ve rahat bir alan. Evden çalışmak her zaman ideal değilse, profesyonel bir atmosfer ve başkalarıyla bağlantı kurma fırsatları sunan ortak çalışma alanlarını veya kafeleri kullanmayı düşünün. Önemli olan, çalışma tarzınıza uygun, odaklanmanıza ve motive olmanıza yardımcı olacak bir ortam bulmaktır. Ofisiniz oturma odanızdan sadece birkaç adım ötede olduğunda iş-yaşam dengesi zorlayıcı olabilir. Sağlıklı bir denge sağlamak için iş ve kişisel zaman arasında net sınırlar belirleyin. Tutarlı bir programa sadık kalın ve gece geç saatlere kadar çalışmanın cazibesinden kaçının. Gün boyunca düzenli molalar vermek tükenmişliği önlemeye yardımcı olur ve sizi enerjik tutar. İster hızlı bir yürüyüş, ister bir kahve molası ya da birkaç dakikalık esneme hareketleri olsun, bu küçük molalar büyük bir fark yaratabilir. Uzaktan çalışma düzeninde iş arkadaşlarınızla bağlantıda kalmak ve işbirliğini sürdürmek çok önemlidir. İletişimde kalmak ve projeleri takip etmek için video konferans, anlık mesajlaşma ve proje yönetimi yazılımı gibi dijital araçları kullanın. Düzenli kontroller ve ekip toplantıları herkesin uyumlu olmasını ve aynı hedefler doğrultusunda çalışmasını sağlamaya yardımcı olur. Ayrıca profesyonel topluluklar veya sosyal medya platformları aracılığıyla çevrim içi ağ kurmak, değerli bağlantılar ve büyüme fırsatları sağlayabilir. Uzaktan çalışma ve dijital göçebelik, çalışma ve yaşama biçimimizi yeniden tanımlamak için eşsiz bir fırsat sunarak bize hayatlarımızı kişisel ve profesyonel hedeflerimiz doğrultusunda tasarlama özgürlüğü veriyor.
Verimli bir çalışma ortamı yaratarak, dengeyi koruyarak ve bağlantıda kalarak bu dijital çağda başarılı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda çevrim içi öğrenme ve beceri geliştirmenin dijital öz yeterliliğinizi nasıl daha da artırabileceğini ve sürekli değişen bir dünyada rekabetçi ve tatmin edici kalmanıza nasıl yardımcı olabileceğini keşfedeceğiz.